Dininize imanınıza söyleyeyim mi? Ben kötü bir adam mıyım?
Hey, şimdi bana yanaşın lan, rap ile tanışın lan. Her nerede savaş varsa müzikle barışın lan. Üzülme sakın ola, gülmeye çalışın lan. Dün neye şaşırdın ki bugün gayet alıştın, bak neden böyle karıştı lan. İnsanın serüveni beni onunla karıştırma. Deme bu yeni meni zencilerle başladı. Sonra bildik Eminem'i, şimdi ise geçilmiyor asla burada sarışından. Akıl dolu nedenlerle buna küfür eden ben. Benim rapim kederlerle dolu değil temelden. Kafam kırık pederden ve güreş kaldı dedemden. Düzelmez de artık bunlar can çıkmadan bedenden. Çenemden ben sorumsuzum çünkü yok ki ruhsatı. Ustamın da dediği gibi pimi çıkmış sustalı. Kaç kere lan kaç denedim bir kerecik ustanın. Nakşettin bahşettin mahşere lan vuslatı. Çıkarmadım muskamı, boynumdadır cevşenim. Haram dolu cüzdanın, aklı başa devşirin. Kalmamıştı neşem hiç de varsa bile beşeri. Bazen böyle mutluyum ben, rapim size teşhirin. Milyonlarca borcum varsa kalemimle değiş.